Efsane kalıbımız. Karides kalıbımız. Üç parça. Şu üst parça bir. Şu iki. Ve şu da üç. Ayakların olduğu yer. Şu da kanal, iğne kanalı. Şöyle göstereyim. Şu, şu iğne kanalını açan mil. Üç parça. Klasik beş santim karidesimiz. İlk attığımız karides. Görün. Önceden ustalar bunu çok zor yapıyordu. Bu arada bu kalıptan çıkan karidesleri de size göstereyim. Bu kalıbın karidesi şudur. Şöyle. Şu kalıptır yani. Ay, tabii şöyle çıkıyor hatta. Efsane efsane. Bunlar deneme yapımları. Beyazlar. Vay be. Ne ustaların elinden geçti bu kalıp be. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Bunların bizde hatırı büyüktür ya. Ne, ne ustaların elinden geçti. Zaten canım çok sıkkın dedi arkadaş. Anlatıyor tamam mı böyle hikayesini. O gün dedi dükkanda oturuyorum. Zaten canım çok sıkkın. Manyağın biri getirdi arabayı dükkanın önüne koydu diyor baba. E <coughs> ben de dedim ki diyor <laughs> gidin bari şuna çatayım da şu canımın sıkkınlığı geçsin falan derken gittim diyor. Kardeş araba burada mı inecek dedim diyor. Bağıra bağıra gittim dükkanın arabanın önüne diyor. Arif abi herif arabadan bir indi diyor. Zebellah diyor ya. Zebellah dev gibi bir herif. Eee birader ne var demiş. Abi bir şey de diyecek yok. Ne diyeyim dedim. Dedim ki diyor. Abi tamam yani söyle bilerek bilelim bakarak olalım dedi. <laughs> Ay, ya üfürük mü yok ya? Lan ne adamsınız ya. Lan balık yok bu arada be.
Levent abi o kayala geldiğinde gümüşe tek
Aldı. Şurada aldı. <laughs> Takip etti etti peşinden gelirken aldı.
Bebek bebek. Bir resim çekeyim. Nerede? Yapma be. Lan ben oraya dur bir popperla kayayım be. Aldı bıraktı be. Aldım aldım. <laughs> Bebek bir tane ısırdı. Zıplatmazsan ısırmıyorum. Bebekler. Bebekleri zıplatmadığın zaman ısırmıyor. Lan var ya. Ya var ya oğlum beni bitirdiniz ya. Evet. Güle güle. Hadi. Evet, şurada bir tane kaptım. Evet. Evet beyler. Seni bu tarafa bırakacağım. Seni bu tarafa bırakıyorum. Hadi güle güle.
Videonun sonunda arkadaşlar şöyle bilmeyenler için zoka dökümünü göstereyim. Bunlar zoka iğnelerimiz. Kalıba yerleştiriyoruz. Burada gramajlı kalıplarımız var. Kurşunu eritiyoruz ve kalıba döküyoruz. Tabii önce kalıbı yağlıyoruz biz mumla. Ondan sonra bu şekilde açıyoruz ve çıkartıyoruz. Tabii ilk çıktığında sıcaktır. Elinize dikkat edin. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi şöyle salladınız mı zaten oralardan çıkar. Kopuverir. Onları yine kullanacaksınız bu şekilde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.